Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A101 3 Ekim 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Philips marka 55 inç 4K UHD Smart LED TV olacak. Fiyatı 22.999 lira. Toshiba marka 65 inç 4K Ultra HD Smart LED TV'de geliyor. Fiyatı 20.999 lira. Fermuarlı keçe, kirli sepeti, katlanabilir, silinebilir. Fiyatı 299 lira. Vestel V21A tablet gelecek, fiyatı 2999 lira. Wiko T60 cep telefonu 5999 lira. Sek marka 9 kilogramlık çamaşır makinesi de olacak, fiyatı 9499 lira. Lenovo X188 Twist Bluetooth kulaklık 599 lira. Lenovo marka K3 Pro Bluetooth speaker da geliyor. Fiyatı 399 lira. Moda üçlü koltuk Vita fiyatı 7499 lira. ABS valiz çeşitleri olacak. Büyük boyu 749, orta boyu 649, kabin boyu 549 lira. Kumaşlı keçe sepet seti üçlü katlanabilir silinebilir, fiyatı 299 lira. Philips marka 50 inç 4K UHD Smart LED TV 18.999 lira. Organizer sepet olacak 1.8 litrelik, fiyatı 29 lira. Flavel marka 190 stick 2 in 1 dik süpürge olacak, fiyatı 1099 lira. Regal marka büro tipi buzdolabı olacak, fiyatı 4999 lira. Samsung marka elektrikli süpürge 3499 lira. Soft çöp kovası olacak 5 litrelik, fiyatı 55 lira. Flavel marka 140 santimlik çay makinesi 1199 lira. Arzu marka Star Blend Multi Blender seti olacak, fiyatı 1899 lira. Volta VB1 Neo katlanabilir elektrikli bisiklette geliyor. Fiyatı 16.990 lira. English Home'dan doğrayıcı olacak, fiyatı 699 lira. Apek ABT4 3 tekerlekli elektrikli moped olacak, fiyatı 47.990 lira. Sek marka 4 programlı bulaşık makinesi olacak, fiyatı 7999 lira. Evet arkadaşlar, devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada organizer sepet olacak 3.6 litrelik, fiyatı 29 lira. Onvo marka 32 inç HD Ready uydu alıcılı LED TV 4399 lira. Soft klozet fırçası da olacak, fiyatı 55 lira.
Sek marka No Frost buzdolabı 15.999 lira. Has Cevher markasından tava ve sahan seti olacak, fiyatı 499 lira. Nero Cem derin tencere gelecek 24 santimlik, fiyatı 399 lira. Karnıyarık tenceresi olacak 26 santim, fiyatı 399 lira. Nero Cem tava 26 santimlik, fiyatı 219 lira. Mantar kapaklı yağlık ve sirkelik gelecek, fiyatı 95 lira. Kulplu tepsi olacak 42 santim, fiyatı 49 lira. Bambu kesme tahtası olacak üçlü seti 199 lira. Beslenme kutusu da geliyor, fiyatı 29 lira. Figürlü matara olacak 600 mililitrelik, fiyatı 109 lira. Baharatlık ve limonluk olacak adet fiyatı 19 lira. Paşabahçe markasından elmas kulplu bardak gelecek 155 cc'lik, fiyatı 25 lira. Cam çerezlik sosluk olacak 10 santim, fiyatı 12 lira. Salata kurutucu gelecek 5 litre, fiyatı 109 lira. Sızdırmaz saklama kabı seti gelecek üçlü set 59 lira. Yapışmaz buzluk olacak, fiyatı 29 lira. Katlanabilir piknik masası 60'a 40 santim, fiyatı 399 lira. Sinbo ışıklı otomatik baharat ve tuz öğütücü gelecek, fiyatı 219 lira. Renkli kupa olacak 10 santimlik adet fiyatı 35 lira. Renkli kalp çerezlik de gelecek 14 santim adet fiyatı 25 lira. Kiwi marka ultrasonik hava nemlendirici 699 lira. Bebek IP kamerası olacak, fiyatı 799 lira. Kiwi marka yoğurt makinesi 599 lira. Bebek yorganı geliyor 95-145 santim, fiyatı 199 lira. Silk Blue markasından bebek Well Soft nohut battaniye gelecek 90'a 110 santim, fiyatı 149 lira. Bebek lastikli penye çarşafta olacak, fiyatı 89 lira. Bebek yastığı 35'e 45 santim, fiyatı 59 lira. Bebek kundak banyo havlusu olacak, fiyatı 129 lira. Pamuklu bebek battaniyesi de olacak 90'a 120 santim, fiyatı 179 lira. Pierre Cardin marka izolasyonlu çok amaçlı çanta 299 lira. Bebek nevresim takımı olacak, fiyatı 299 lira. Silk Blue markasından bebek hastane çıkışı beşli seti 199 lira. Silk Blue markasından müslin kumaş emzirme örtüsü olacak, fiyatı 59 lira. Bebek çoraplı bereli tulum takım 179 lira. Silk Blue marka bebek uzun kollu çıçıtlı body olacak ikili takım 179 lira. Anne bebek çantası 549 lira. Yine Silk Blue markasından devam ediyoruz. Bebek kapitoneli yelek olacak, fiyatı 59 lira. Kız çocuk desenli triko tayt 159 lira.
Little Plane bebek bere çift katlı, fiyat 59 lira. Çocuk sandalyesi de olacak, fiyat 119 lira. Kiwi marka otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti 8499 lira. Pilsan marka oyuncak konuşan eğitici lazımlık 549 lira. Şeffaf küvet olacak, fiyat 179 lira. Son olarak şeffaf kova olacak, fiyat 69 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.